Atlas Jet'le ilk defa uçan bazı yolcularımız biraz şaşırabiliyor.
Oğlum bizi yanlışlıkla business'a oturttular. Şu koltuk mesafesinin genişliğine bak. Kesin yanlışlıkla oturttular bizi business'a.
Öyle mi dersin abi?
Öyle tabii. O gülle gibi valizden 5 kuruş para almadılar. Neden?
Neden abi?
Bizi business sandılar. Sakın yiyecek içecek bir şey isteme. Uçakta çok para bunlar. Bisküvi aldım ben yanıma. <laughs> Yok biz bir şey istemiyoruz.
Siz beyefendi?
Sıcak sandviç ve kola lütfen. Teşekkürler.
Para mara almadı abi.
Ya tabii ya. Ben unuttum, business'tayız ya biz. Şimdi bizi business zannettiler ya. Ha ister misin böyle özel servise şehre kadar bizi bıraksınlar böyle yanlışlıkla?
Atlas Jet'te ekonomide uçarken kendinizi business'ta zannedebilirsiniz. İşte bu yüzden biz ekonomi uçuşlarımıza Ekonomi Plus diyoruz. Ekonomi yani ekonomik bilet fiyatları. Plus yani birinci sınıf konfor Ekonomi Plus'ta. Ekonomi Plus sadece Atlas Jet'te.
Uçuyoruz Atlas Jet'le.